Selamlar arkadaşlar. Kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bundan sonraki vloglarımı seslendirmeye devam edeceğim. Bu arada ufak bir kendimi tanıtmak istiyorum. Çünkü yeni gelen takipçilerim var. Ee, ismim Eda. Yakın bir zaman önce vlog çekmeye başladım. Aynı zamanda da bir Instagram hesabım var. Oraya da ilgileniyorum. İsmi de Edalibu. Hepinizi oraya bekliyorum. Bugün günlerden beş Haziran Perşembe. Yani Arife günü. Ben de e, ufak bir temizlik yapmak istedim. Bir önceki vlogumu izleyenler bilir, yatak odamın şeklini değiştirdim. E, gardırop vardı. Gardırobunu giyinme odasına aldık. Yani küçük bir odamız vardı. Oraya giyinme odası yaptık. Şu an e, görebiliyorsunuz. Çok ferah bir oda haline geldi. Bu da yatak odamızın manzarası. Size çekmek istedim. Ee, bir gün sonra Kurban Bayramı olduğu için yollarda aşırı bir yoğunluk vardı. Nevresimleri falan değiştirdikten sonra e, hemen bir etrafı süpürmek istiyorum. E, çünkü yaz geldi. E, bütün camlar açık ve ev haliyle çok fazla toz oluyor. E, hemen bir başlıklarını değiştiriyorum. E, gerçekten yatak odası çok fazla tozlanmış. Aslında iki üç güne bir süpürüyorum ama e, camlar açık olduğu için sanırım bu kadar tozlanıyor. Ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, normalde biliyorsunuz benim vloglarım sessiz vloglar. Ee, fakat üç dört arkadaş e, seslendirirsem daha güzel olur demişler. Ee, ben de onlara istinaden bu vlogumu seslendirerek e, devam etmek istedim. Umarım bu şekilde beğenirsiniz. Ee, ve bundan sonra da bu şekilde çekmeye devam ederim. Hızlıca yatak odasını topladıktan sonra kahvaltıyı hazırlamaya başlıyorum. Ee, malum bayram geldiğinden kaynaklı e, eşimin çalışma sistemi de değişti. Sabah yedi akşam yedi çalışıyorlar. on buçuk ve on bir buçuk arasında da bir araları var. Onda da kahvaltı yapmak için eve geliyor.
Ben de o saate kadar ufak tefek işlerimi hallediyorum. O gelmeye yakında kahvaltıyı hazırlıyorum. Ee, bu arada da almam gereken vitaminler var. Onları alıyorum. Bir de e, filtre kahve makinesinde çay demlemeyi geçen bir Reels'te görmüştüm. E, denedim ve gerçekten çayı çok güzel demliyor. Varsa elinizde böyle bir makine deneyebilirsiniz. Geçen gün pazardan böyle biberler almıştım. İki kişi olduğumuz için bize iki tane ya da üç tane yetiyor. E, o biberleri hafif böyle yağda kızarttım. Bu arada şu pirgiyi de göstereceğim soyacağı. Arkadaşlar bu benim üçüncü soyacağım. E, sürekli e, soyduklarımın içinde unutup atıyorum. <laughs> Bu da üçüncü. Umarım bunu kaybetmem. E, benim resmen elim kolum, çok severek kullanıyorum.
Şimdi şöyle de güzel bir tabak hazırlıyoruz. Ee, sağlıklı yaşam adı altında ayrı ayrı tabaklar hazırlayınca daha motive oluyor. Ee, geçen bu salatalığı da gördüm. Salatalığı bu şekilde doğrayınca suyu içinde kalıyormuş sanırım. Onu da bir denemek istedim. Ee, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir kahvaltı hazırlıyoruz. Kocamın en sevdiği şey sabah kahvaltısında çırpılmış yumurta. Hemen hızlı bir şekilde onu da yapıyorum. Ee, devamında arkadaşlar, e, o geldikten sonra kahvaltımızı bir güzel yapıyoruz. Bu arada sağlıklı yaşam dedim ama genellikle sağlıklı yaşamda sabah kahvaltımız çok iyi oluyor. Ama akşama kesin bozmuş oluyoruz ki bu vlogumda da görmüş olacaksınız. Sabahleyin mükemmel bir kahvaltı yapıp akşamına hamburger gömüyoruz. Burada da hızlı bir şekilde makinem akşamdan kalmaydı. Onu da boşaltıyorum. Aradan çıkmış oluyor. Kafam çok rahat. Şimdi devamında size yalnız olmadığımızı söyleyeyim. Bence herkes öyle. <laughs> Sabahleyin güzel kahvaltı yapıp herkes bence akşama bozuyor. Tabii yapanlara da saygım var. Bu arada, e, bir ara çok güzel, e, sağlıklı besleniyorduk. Fakat o motiveyi kaybettikten sonra biraz toparlamak zor oldu ve biz de bu süreçte biraz kilo aldık. O yüzden birazcık dikkat etmeye çalışıyoruz. İşte günlük yürüyüşlerimize gitmeye çalışıyoruz. Kahvaltımıza dikkat etmeye çalışıyoruz. Bir de akşam çayın yanını kesersek bizden iyisi yok. Son olarak da kahvaltımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen de böyle, e, birazcık yağını kızdırdığım tavaya aktarıyorum.
Yumurtayı
Normalde benim yumurtalarım yapışıyordu. Fakat bunun püf noktası varmış. E, tereyağını bir tık böyle yak-, yakma derecesi değil de bir tık fazla kızdırdığınızda arkadaşlar ya şey, yumurtanız hiçbir şekilde yapışmıyor. Aklınıza bulunsun. Ekmeklerimizi de kızartıyoruz. Mis gibi, en sevdiğim şey sabahleyin. Evet, artık kahvaltımızın son hali bu şekilde. Ben kocamı bekliyorum. Evet, burada işten geliyor kocam. Ee, ona çayları dolduruyorum. Bizde her şey, e, ortak arkadaşlar. Ben yemek yapıyorsam o bulaşıkları makineye dizer ya da kahvaltıyı ben hazırlıyorsam, e, işte malzemeleri çıkartmaya da doğramaya yardım eder. Çalıştığı günler bazen esneyebiliyor bu olay. Ee, kahvaltımızı yapıp ben diğer işlerime geçeceğim. Ee, görmüş olduğunuz gibi. Bu arada kahvaltı yaparken de asla boş geçmiyoruz. Sağ olsun kendisi bir şeyler izlemeyi çok seviyor. Neyse, ben arkadaşlar temizliğe geçiyorum. Şimdi eşimi işe gönderdim. Ee, hemen ortalığı topladım. Devamında da arkadaşlar yeni bir halı aldım. Ee, onun için de hemen bir, e, silip süpürüyorum. Ya mutfakta şöyle bir sıkıntımız var. Açık balkon kullandığımız için, e, ev sahibimize söyledik ama maalesef yaptıramayacağını söyledi. Ondan kaynaklı da çok fazla toz geliyor. Ee, yani iki üç güne bir burayı da silip süpürmek zorunda kalıyorum. Normalde buranın halısı daha koyu renkli bir halıydı.
E, fakat e, bu halıyı bayağıdır beğeniyordum. E, onu sipariş vermiştim. Bence çok güzel oldu. Arada da arkadaşım ziyaretime geldi. Ona da bir soğuk kahve ısmarlıyorum. E, malum artık havalar çok sıcak. Soğuk kahve sezonunu açtık. Bize burada afiyet olsun. Biz bir bilgi aktarımı yapıp geliyoruz. Neyse, kahvemizi içtik, bilgi aktarımımızı yaptık. Burada da e, bizim ektiğimiz işte kuzu kulağı, dereotunu görüyor musunuz? Aşırı güzel oldular. Bu balkonum çok güneş alıyor. Aşırı güzel büyüdüler. Devamında arkadaşlar ben yürüyüşe çıkıyorum. Eşim e, komiserliğe hazırlandığı için garibim ders çalışıyor. Video çektiğimi anladığı için de hemen böyle şekil şükür yapıyor. E, ben onu burada bırakıp yürüyüşe geçiyorum. Burada da böyle bir aynamız var. Aslında buraya da bir tane boy aynası almak istiyorum bu fenomenlerde olan. Fakat e, benim konsolumda böyle yan bir ayna vardı. Biz bunu dik hale getirdik. Şimdilik bu şekilde idare ediyoruz. İleride kendi evime geçersem inşallah güzel bir boy aynası almak istiyorum. E, şimdi ben yürüyüşe doğru gidiyorum. Saat yedi gibi çıkıyorum. Tam böyle güneş batmaya yakın hava serinlemiş oluyor. E, bir tane hoca arkadaşımız var. Onunla beraber e, bir saat kadar yürüyüp geliyoruz. Ee, Biraz sonra zaten size e, kaç dakika yürümüşüz, kaç kalori yakmışız onları göstereceğim. Burada biraz da kendimi gösteriyorum. Birazcık kilo aldım arkadaşlar. Bunun farkındayım ama bu kilolar verilir. Yeter ki sağlığımız yerinde olsun. Şimdi size biraz içimi dökmek istiyorum arkadaşlar. Malum küçük bir ilçede yaşıyoruz eşimin işinden kaynaklı. Ee, Burada bazı imkanlar kısıtlı. Biz de ondan kaynaklı yapabileceğimiz aktiviteleri ortak yapmaya çalışıyoruz ve sevdiğimiz şeyleri yapmaya gayret gösteriyoruz. Ee, Ben voleybolu çok seviyorum. Küçüklüğümden beri de oynuyorum. Eşim de futbolu keza öyle. Haftada iki gün ortak bir takımımız var. Onda gidip voleybol maçı yapıyoruz. Eşim de iki güne bir gidip futbol maçı yapıyor. Ee, Devamında bisiklet sürüyoruz, işte yürüyüşe çıkıyoruz. Bir şekilde kendimize aktivite buluyoruz. En çok da pikniğe gidiyoruz. Ee, Şimdi burada yürüyüşü yaptım geldim arkadaşlar. Orayı çekmeyi unutmuşum. İşte kırk beş dakika yürümüşüm. Şimdi eve geliyoruz ee, ve komik olan da bu. Sabahleyin çok güzel başladığımız o kahvaltının ardından akşama ben hamburger yapıyorum. Çünkü kocamın canı hamburger çekmiş. Bu arada benim eşimin eli de çok lezzetli arkadaşlar. Ee, evlenmeden önce bana trileçe yapmayı öğreten oydu. Devamında hamburger yapmayı öğreten de oydu. Ya biz hamburgeri çok basit yapıyorduk. Fakat kendisi işte soğan karamelizesi olsun, içindeki soslar olsun, e, hepsini öğretmişti. Şu an sanırım boynuz kulağa geçti. Ben ondan daha iyi yapıyorum diye sürekli bana yaptırıyor. Neyse, e, bu hamburgerimiz gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederiz.
Hamburgeri sevenler e, evde bence bu tarife bir kere şans verin. Gerçekten bizim bu hamburger tarifimiz biraz meşhur. E, çoğu arkadaşımıza yaptık, deneyim ettirdik ve herkes çok beğendi. Şimdi şöyle e, normalde e, ekmeği biz BİM'den alıyoruz. E, dörtlü bir ekmek satılıyor. Markasını hatırlamıyorum ama tam hamburger ekmeği gibi. E, onu da alırsanız çok daha lezzetli olur. E, köftesini de genelde elimizde yapmaya özen gösteriyoruz ama uğraşmak istemediğimiz için bunu da A yüz bir'den aldık. Bonfilet diye bir marka olması gerekiyor. Tabii bunların hiçbir reklam değil arkadaşlar. Bir sponsorluk falan da yok. Biz kendimiz paramızla aldık. Ben sadece tatlarını beğendiğim için tavsiye ediyoruz. O yüzden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ee, şimdi videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, benimle bir gün vlogdaydınız arkadaşlar. Ee, hepinize iyi seyirler. Ee, vlogumu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki vlogda görüşürüz. Umarım e, vlogum sevilir, beğenilir. Hoşça kalın. Şimdiden herkese iyi bayramlar.